Evet sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, hayırlı akşamlar. Abim, e, abimin internetten aldığı gimbal'ı açıyoruz. Benim değil, abimin. Abim hayırlı olsun. Evet, açılışı yapıyoruz. Abim kamera arkasında beni çekiyor. Evet, şu an açıyoruz. Açalım mı? Evet. Açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kazasız belasız iyi günlerde kullanırız. Evet abi, şuradan şurada var, evet. Evet, paket
Evet, merakla bekliyoruz. Nasıl bir şey çıkacak?
etiketleri şeyleri burada. Evet. Şeyde gördüğümüz üzere internette şuradan naylon paketi var abi. Şöyle açalım mı? Naylon açalım mı? Naylon açıyoruz. Şunu açtık mı gerisi gelir.
D J Osmo Mobile üç Gimbal.
Evet. Garanti galiba bu.
Gimbal.
Evet, açılış şuradan. Şurada etiketi var abi. Şöyle. Büyük ihtimal böyle açılacak. Tırnaklarım da yok dostlar. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Evet, kutusu abi. Yok demiştik. Şurada şarj aletleri olabilir. Şu naylon. Bu yırtılsa da bir şey olmaz artık abi. Paketi var.
Evet,
Yani. Evet, güzel bir kutusu güzel abi.
evet, kutusu da güzelmiş.
Evet, kaliteli bir şeye benziyor. Şöyle açıyoruz. Ya Allah, bismillah. Evet, paketten net gözüküyor mu abi?
Evet.
Evet, amcanın gimbalı geldi kızım. Bunlar kameraları çekecek. Bir saniye dur, kameraya çekiyor amca. Evet abi, şöyle bu bütün. Dur kızım. Tam da şöyle açılıyor galiba bu abi. Otomatik. Oo.
Ne yapılıyor?
Bu sabitlenir herhalde.
Ne yapılıyor diyorum.
Evet, aç.
Evet.
Evet, açınca sabitlenecek herhalde.
Bunu abimle beraber şeyini yapacağız. Çekim yapacağız tekrardan.
Nereden mı?
Çantası bu. Şurada bir şey var ama artık bu neyse. Burada abi. Neyse artık bu.
Evet, şunun içinde ne var?
Evet, bunu şöyle koyalım. Güzel bir şey.
Şuradan mı açılıyor galiba bu? Şuradan açalım. Bunu çekelim böyle. Şöyle. Şu abi şundan ne çıkıyor? Aparat.
Büyük ihtimal torbası. Elle mi amca?
Ha, bu ayağı abi.
Hmm.
Dostlar bu ayak şöyle
Evet, masanın üzerinden koyup.
masa masaya koyuyoruz bunu. Ayarlanıyor.
Ya.
Diğeri de çıkarabilirsem. Kızım. Dur bir saniye kızım ya. Kablo, şarj kablosu olabilir. Bu da ıı, bir tane daha var. Dostlar biraz zor çıkarıyoruz ama kusura bakmayın. Ha, bu da düşmemesi için bu kılıfa benziyor abi. Olsun, madem süre de biraz uzun olur. Daha iyi. Bunları atacağız. Evet, bu da güzel bir kılıf çıktı tahmin ettiğimiz gibi. Evet dostlar. İçi çizilmez şey.
Aynen.
Şu şekilde kese tarzında. Nasıl oluyorsa abi bu artık böyle. Şöyle mi?
Güzel yapmışlar ya.
Evet.
Küçücük paketin içine dünyanın malzemesini koymuşlar.
Bu biraz şey ama bunu böyle koyacaksın artık, yapacak bir şey yok. Katlanıyor bu değil mi böyle? Tabii öyle abi. Bu otomatik mi? Kendisi mi dönüyor? Sen mi ayarlıyorsun?
Otomatik ya.
Ha?
Onu açın.
Bu açılıyor mu? Nasıl oluyor onu tam. Evet bakın.
Şurada düğmesi var herhalde. Şarj varsa.
Şöyle şarjlı galiba bu. Bu artık bunu abimle beraber araştıracağız, açacağız.
Evet. Şuna bassana bakayım.
Şu açma mı?
Hı. Evet, ışıkları yandı.
Evet açtık. Şu başlatma mı oluyor? Nasıl oluyorsa kapandı ama fotoğraf çekme herhalde başlatma mı oluyor? Şu bunlar ayar mı? Ne oluyorsa. Şuradan bak abi şey var. Bağlantı.
Evet.
Tırnağım da yok. Tırnaklarımı kestim. Evet şurada T Y P C şarj şey.
U S B giriş. Niye çalışmıyor? Uzun bassana bakayım ona. Hı.
Hı. Ses geldi. Bu nasıl olacak şimdi?
Arkada düğmeler var onun.
Hı.
Bir, bir sefer bastığın zaman bir şey oluyormuş. İki, iki sefer bir şeye bastığın zaman diyordu ama anlatıyordu şeyde, YouTube'da izlediğimde.
Şu.
Telefon takmamız lazım onu denememiz için.
Evet dostlar, bunu çözmeye çalışıyoruz şu an. Güzel, kaliteli bir şeye benziyor.
Dur kapatalım bakalım. Telefon takalım öyle deneyelim bakalım.
Evet. Başladı mı?
Evet.
Evet dostlar, abimin gimbal'ı otomatik dönüyor. Arkaya basınca mı dönüyordu abi?
Ha. Şey yapınca da çarpıyor. O da menü var ya, menüye iki sefer basınca çarpıyor.
Evet. Gö- gözüküyor değil mi?
Evet.
Evet, otomatik hassas bir alet. Görüntü kaliteli bakımından falan çok güzel. Sallanmıyor yürürken falan. Otomatik dönüyor. Şöyle. Şöyle. Evet. Görüyorsunuz. Fotoğraf aldın mı abi?
Dur. O tarafta arıyor.
Görüyorsunuz dostlar.
Adamlar yapıyor.
Evet.
Allah'ın gavuru yapıyor.
Hassas Bluetooth'la bağlanıyor galiba. İndiriyorsun programını.
Evet.
Evet, böyle doğada yürürken falan çok güzel işe yarayacak. Abime hayırlı olsun.
Güzel videolar çekeceğiz sizler için.
Abi güle güle kullan.
Evet.
Kazası belası inşallah.
İnşallah düşmeden.
Evet. Biraz yarım kiloya yakın ağırlığı var galiba. Değil mi? dört yüz.
Biraz telefon iki yüz gram.
Evet, yarım kiloyu geçiyor.
Bir kiloya.
Ama rahat kullanılıyor.
Ama ağır çalmıyor ya.
Böyle destek de alabiliriz.
Yani.
Evet, görüyorsunuz kendisi böyle ayarlıyor görüntüyü. Kendisi kendisi dönüyor. Şöyle. Televizyonu çekeceğim ama. Evet, sonlandırabiliriz abi. Evet, hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Sağ ol. Sağ ol.
İnşallah güzel görüntülerle.